PRİNTSAN Empirme Sanayi iki bin altı yılından bu yana empirme parça baskı alanında hizmet vermektedir. Firma deneyimli kadrosu, kaliteli, hızlı ve ekonomik tarzıyla faaliyetlerine devam etmektedir. Firma Genel Müdürü Mahmut Meriç, sektöre giriş hikayesini ve faaliyet alanlarını mikrofonlarımıza anlatıyor.
PRİNTSAN aslında iki bin altı yılında kuruldu. iki bin altı yılında biz burada faaliyet göstermeye başladık. Yine bu Bakırcılar Sanayi Sitesi'nde faaliyetimizi gösterdik. O günden bu yana da işte parça baskı sektörüne hizmet etmeye çalışıyoruz. Empirme deyince şu şekilde şöyle anlayabiliriz. Yani giysinin üzerine ya da kumaşın üzerine e, kenarları kesin belli olan e, baskı diyebiliriz. Yani kontinu devam etmeyen e, parça olarak bir işte kumaşın üzerine işte yirmi santim, yirmi santim, otuz santim, otuz santim, yani çerçevesi belli bir baskı alanı olarak düşünebiliriz. Parça baskı empirme, bizim sektördeki empirmeden bahsediyorum ben. Bizim şu andaki faaliyet konumuz bu. Biz aslında bazı markaların onaylı e, baskıcısı konumundayız burada. Modeller daha çok yurt dışına bize geliyor. Tasarımlar orada bize geliyor. Biz burada bu modelleri e, şekillendiriyoruz sadece. Yani işte gerçeğe dönüştürüyoruz. Bunun haricinde son zamanlarda çok e, geçerli olan bir şey daha var. Bizim kendi bünyemizde tasarımcılar da var. Güzel sanatları bitirmiş tasarımcı arkadaşlarımız var. Bu konuda tecrübeli arkadaşlar. Onlar da kendi tasarımlarını hazırlıyorlar. Çalıştığımız o partneri olduğumuz firmalara bu tasarımları sunuyorlar. Onlar da ciddi bir şekilde şey alıyoruz şu anda, sipariş alıyoruz.
Yani onlar beğenilirse onlardan da sipariş alıyorsun.
Evet, yani onların bu, bu neredeyse şey artık bizim yaptığımız tasarımlarla dışarıda gelen tasarımlar yarı yarıya bir şey oluşmaya başladı. Yani oldukça tasarımlarımız çok ön plana çıkmaya başladı.
Mahmut Meriç, iki türlü kimyasal olduğunu belirterek şu bilgileri veriyor.
İki türlü kimyasaldan bahsedebiliyoruz. Bir gerçekten insan, çevre ve işte doğaya zarar veren, hayvanlara, canlı canlı ekolojisine zarar veren bir kimyasallar var. Bunu yani biliyoruz. Bir de bunlardan arındırılmış kimyasallar var. Yani iki türlü kimyasal var. Bizim çok uzun zamandan beri, yani yaklaşık on yıldan beri biz e, tamamen bu yurt dışındaki firmalarla işte yaptığımız çalışmalardan sonra kullandığımız bütün boyaların hepsinin eko sertifikası vardır. Yani eko, eko belgeleri vardır. Bunların e, şeyi şu, e, işte Greenpeace de bu işin içerisinde, Greenpeace de bu işin bir parçasını oluşturuyor. İşte dışarıdaki firmaları baskı altına tutuyor. O firmalar da gerçekten bize dikte ettiriyorlar. İstemedikleri kimyasallar var. Ve bu, bu kimyasalları kullanmıyor.
Mahmut Meriç son olarak sektördeki kalifiye eleman sıkıntısına değiniyor.
Türkiye'de en büyük sıkıntı bu ara kademelerde iş gücü yetiştirecek meslek okullarının yeterli sayıda olmaması. Bana göre en büyük problem o. Biz e, Türkiye'de Özellikle İstanbul'da İTKİB vasıtasıyla işte Kağıthane'de bir meslek lisesi var. Orada bir e, parça baskı bölümümüz var. Ayda otuz beş kırk kişi yetiştiriyor. Fakat bu kesinlikle yeterli değil. Empirme ve Sanayici ve İş Adamları Derneği diye bir derneğimiz var. EMSİAD kısa e, açılımı. E, biz çok uzun zamandır bir kere baskı sektörüne bu konuda e, işte seminerler veriyoruz. Bu konudaki yetkin arkadaşlar tarafından seminerler veriyoruz. Yani bu konudaki nitelikli eleman e, kalitesini yükseltmeye çalışıyoruz. O çıtayı yükseltmeye çalışıyoruz.